<laughs> Kadın da bayağı güzelmiş bu arada. <laughs> Merhaba Lehua, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi Ukraynalı bir Eurovision şarkısını daha izleyeceğiz. KALUSH ORCHESTRA diye Stefania olacak şarkının ismi. Direkt geçelim, izleyelim bakalım abi nasıl olacak. Daha fazla da Eurovision'la ilgili veya Ukrayna'yla ilgili herhangi bir şarkı istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Let's go, geçelim. Okay. Gimme, gimme. Okay. Güzel ambiyans. Okay. Reis'in sesi fazla güçlü mü bu arada? Nefesi de bayağı kuvvetli. Kafasındakine bayıldım bu arada, şapkasına. Çok farklı değiller bu arada. <laughs> <laughs> Millet nasıl coşuyor. <laughs> Ses çok güçlü adamın ya bu arada. What? Okay. Baya değişik bu arada. Onların acaba yöresine falan mı ait? Reis back vokal olarak güzel destek veriyor bu arada. <laughs> Ne bu? Bu kim? Annesi mi? Hehe. Bayağı güzel. Ritim bayağı değişti.
Şarkı bilenler çok var bu arada. Söylüyordu reis. Yeah. <laughs> Kadın da bayağı güzelmiş bu arada. <laughs> Adamdaki nefes ne kuvvetli bu arada ha. Güçlü de ama diğer Ukrayna şarkısı sanki daha böyle güçlü gibiydi. Ki zaten o kazandı diye biliyorum. Bana öyle hissettirdi yani. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Ukrayna ile ilgili veya Eurovision ile ilgili şarkı istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.